Her gün masum sandığınız bazı içeceklerin aslında böbreklerinize büyük zarar verebileceğini biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Farkında olmadan soframızda, televizyon karşısında ya da misafirlikte içtiğimiz bazı içecekler, böbreklerimizi sessizce yıpratıyor ve ilerleyen yaşlarda ciddi sağlık sorunlarına davetiye çıkarıyor. Videoya başlamadan önce sizden küçük bir ricam var. Eğer sağlığınızı önemsiyor ve bu tür bilgilerin size faydalı olduğunu düşünüyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Sizlerin desteği, bu bilgilerin daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı oluyor. Bu videoda size, böbreklerinize en çok zarar veren ve yıllar içinde sağlığınızı fark etmeden bozabilen 7 farklı içecekten bahsedeceğim. İçlerinden bazılarını, ben bunu her gün içiyorum diyeceğiniz kadar tanıdık bulacaksınız. Ama öğrendiklerinizden sonra, emin olun, hayatınızda önemli değişiklikler yapmayı düşüneceksiniz. O halde gelin, ilk zararlı içeceğimizle başlayalım. İlk içeceğimiz, çoğumuzun serinlemek için tercih ettiği ama aslında böbreklerimize en büyük zararı veren gazlı ve şekerli içecekler. Bu içecekler, özellikle yaz aylarında elimizin hemen gittiği, sofralarda sık sık gördüğümüz ürünlerdir. Ancak bu tatlı ve gazlı içeceklerin içinde yüksek miktarda şeker, asit ve katkı maddesi bulunur. Bu maddeler, vücudun su dengesini bozar, böbreklerin normalden çok daha fazla çalışmasına neden olur. Uzun vadede ise böbrek taşı, idrar yolu problemleri ve böbrek fonksiyonlarında zayıflama gibi sorunları tetikler. Yaş ilerledikçe böbreklerimiz zaten doğal olarak biraz daha yavaş çalışmaya başlar. İşte bu yüzden gazlı ve şekerli içecekler, genç bir insana verdiği zarardan çok daha fazlasını yaşlı bir insana verir. Şeker oranı çok yüksek olduğu için bu içecekler sadece böbrekleri değil, aynı zamanda kan şekerini de hızla yükseltir. Özellikle diyabet riski taşıyan ya da tansiyon problemi yaşayan yaşlı bireyler için bu içecekler adeta gizli bir tehlikedir. Bir de şöyle düşünün. Bu içeceklerin içindeki fosforik asit, böbreklerin mineral dengesini bozar. Bu da zamanla hem böbrek taşı oluşumuna hem de kemiklerin güçsüzleşmesine neden olabilir. Yani siz farkında olmadan böbreğinizi yorar, aynı zamanda kemik sağlığınızı da tehlikeye atarsınız. Bir bardak içtiğinizde sorun çıkarmıyor gibi görünse de, yıllar içinde biriken zarar, maalesef geri dönmesi zor problemlere yol açar. Bu yüzden sevgili izleyiciler, yaş ilerledikçe gazlı ve şekerli içeceklerden olabildiğince uzak durmak çok önemlidir. Onların yerine suyu, bitki çaylarını veya doğal maden suyunu tercih edebilirsiniz. Böylece hem susuzluğunuzu daha sağlıklı bir şekilde giderir, hem de böbreklerinize yüklenmeden yaşamınızı sürdürebilirsiniz. Unutmayın, küçük bir tercih değişikliği, ilerleyen yaşlarda büyük bir fark yaratır.
İkinci içeceğimiz, çoğumuzun güne başlarken ya da yorgunluk hissedince elimizin hemen gittiği kahve. Kahve, ölçülü tüketildiğinde zihni açar, enerjimizi artırır, hatta bazı araştırmalara göre kalbe ve beyne fayda sağlar. Fakat işin tehlikeli tarafı aşırı kahve tüketimidir. Özellikle yaş ilerledikçe kahvenin böbreklere yükü daha ağır hale gelir. Kahvenin içinde bulunan kafein böbreklerin daha fazla çalışmasına neden olur. Kafein aynı zamanda vücuttan sıvı atımını hızlandırır. Yani sık idrara çıkmayı artırır. Bu da vücudun su dengesini bozar. Yaşlı bireylerde su kaybı çok daha kolay gelişir ve farkında bile olmadan böbrekler zorlanmaya başlar. Ayrıca fazla kahve içmek vücuttaki kalsiyum ve magnezyum gibi minerallerin atılmasına yol açar. Bu da hem böbrek taşına davetiye çıkarır hem de kemik erimesini hızlandırabilir. Aşırı kahve tüketiminin bir diğer tehlikesi ise kan basıncını yükseltmesidir. Tansiyon sorunu yaşayan yaşlı bireylerde fazla kahve böbrek damarlarını zorlar, böbreklerdeki filtrelerin sağlıklı çalışmasını engeller. Siz farkında olmadan böbreklerinizin süzme kapasitesi azalır ve uzun vadede böbrek yetmezliği riskini artırır. Günde bir fincan kahve çoğu kişiye zarar vermezken 3-4 fincan ve üzeri kahve içmek yaşlılar için ciddi bir tehlike oluşturur. Bir diğer noktayı da unutmamak gerekir. Kahve, birçok kişinin ilaçlarını alırken yanında tercih ettiği bir içecektir. Ancak kahve, bazı ilaçların etkisini azaltabilir ya da yan etkilerini artırabilir. Böbrek sağlığı için zaten dikkat edilmesi gereken bir dönemde, ilaçlarla kahveyi bir arada tüketmek böbrekleri daha da zorlayabilir. Kahveyi tamamen hayatınızdan çıkarmanız gerekmiyor ama ölçüyü bilmek, sağlıklı bir yaşamın anahtarıdır. Günde bir fincan sade kahve çoğu zaman yeterlidir. Fazlasını içmek yerine aralarda bitki çayı ya da su içmeyi tercih ederseniz, böbreklerinizi hem korumuş hem de vücudunuzun dengesini sağlamış olursunuz. Unutmayın, her şeyin fazlası zarar. Özellikle kahve gibi böbrekleri doğrudan etkileyen içeceklerde bu kural çok daha önemlidir. Üçüncü içeceğimiz, çoğu kişinin sağlıklı olduğunu düşünerek tükettiği ama aslında böbreklere oldukça fazla zarar veren hazır paketli meyve suları. Üzerinde meyve resmi olan ya da C vitamini deposu yazan bu içecekler ilk bakışta masum görünebilir. Fakat işin aslına bakıldığında bu paketli meyve sularının içinde gerçek meyveden çok daha fazla şeker, katkı maddesi ve koruyucu bulunur. Hazır meyve sularının içindeki yüksek şeker oranı böbrekler için en büyük tehlikelerden biridir. Çünkü fazla şeker kanda ani yükselmelere sebep olur ve bu da böbreklerin süzme görevini zorlaştırır.
Şekerin fazlası ayrıca idrarda kalsiyum atımını artırır, bu da böbrek taşlarının oluşma riskini yükseltir. Özellikle yaşlı bireylerde hem diyabet riski hem de böbrek sağlığı daha hassas olduğu için bu tür şeker yüklü içeceklerden uzak durmak çok önemlidir. Hazır meyve sularında yalnızca şeker değil, aynı zamanda asitlik düzenleyiciler, yapay aroma ve renklendiriciler de bulunur. Bu maddeler böbreklerin ekstra çalışmasına yol açar. Zaten yaşla birlikte böbreklerin süzme kapasitesi azalırken bir de bu tür katkı maddeleri böbrekleri gereksiz yere yorar. Günlük bir bardak bile uzun vadede zarar verebilir çünkü bu içecekler düzenli içildikçe böbreklere yük bindirir. Bir diğer önemli nokta da bu içeceklerin çoğunda lif olmamasıdır. Oysa gerçek meyvede bulunan lif, şekeri dengeler ve vücudu korur. Hazır meyve sularında lif tamamen alınır ve geriye sadece şekerli su kalır. Yani meyvenin faydası yok, sadece zararı kalıyor. Bu da böbrekleri korumak yerine tam tersi, onları zorlayan bir etki yaratır. Kısacası, böbreklerimizi korumak istiyorsak, hazır paketli meyve sularını mümkün olduğunca hayatımızdan çıkarmalıyız. Onun yerine gerçek meyveyi tüketmek ya da evde taze sıkılmış meyve suyu içmek çok daha sağlıklı bir tercih olacaktır. Böylece hem vitamin alırsınız hem de böbreklerinizi boş yere yormamış olursunuz. Dördüncü içeceğimiz, Türkiye'de günlük hayatın en vazgeçilmez alışkanlıklarından biri olan siyah çay. Çoğu kişi için sabah kahvaltısında, öğle molasında ya da akşam sohbetlerinde mutlaka bir bardak çay bulunur. Çayın kendisi özellikle kararında tüketildiğinde zararlı değildir. Hatta bazı faydaları da vardır. Ama sorun aşırı tüketimde ortaya çıkar. Çünkü ülkemizde pek çok kişi günde 10-15 bardağa kadar çay içebiliyor ve bu da böbrek sağlığı için büyük bir tehdit oluşturuyor. Siyah çayın içinde oksalat adı verilen doğal bir madde vardır. Bu oksalatlar vücutta kalsiyumla birleşerek böbrek taşlarına dönüşebilir. Aşırı çay tüketen kişilerde böbrek taşı riski bu nedenle ciddi oranda artar. Özellikle yaşlı bireylerde böbreklerin süzme kapasitesi zaten azalmışken oksalat yükü böbrekleri daha da zorlar. Uzun vadede bu durum hem ağrılı taş problemlerine hem de böbreklerin yorulmasına sebep olabilir. Bunun yanında siyah çay fazla içildiğinde vücuttan su atımını artırır. Yani fazla çay aslında vücudu susuz bırakabilir.
Susuz kalan bir vücutta böbreklerin iş yükü artar, idrarın yoğunluğu yükselir ve bu da böbreklerin daha hızlı yıpranmasına neden olur. Günlük 2-3 bardak makul olabilirken, bardak üstüne bardak içilen çay zamanla böbreklerin en büyük düşmanlarından biri haline gelir. Türkiye'de çay tüketiminin bu kadar yaygın olması, maalesef pek çok kişinin fark etmeden böbreklerine yük bindirmesine yol açıyor. Çayı tamamen bırakmaya gerek yok ama mutlaka sınırlamak gerekiyor. Özellikle her öğünde çay içmek yerine suya, bitki çaylarına ya da taze sıkılmış doğal içeceklere yönelmek böbrek sağlığını korumak için çok daha akıllıca olur. Unutmayın, böbreklerinize zarar vermeden çayın keyfini çıkarmak mümkündür. Ama bunun yolu ölçülü olmaktan geçer. Günde 2-3 bardak ideal kabul edilebilir, fazlası ise faydadan çok zarar getirir. Beşinci içeceğimiz, çoğu kişinin masum gördüğü ama aslında farkında olmadan böbreklere büyük zarar verebilen tuzlu sodalar ve aşırı mineralli içeceklerdir. Özellikle yemeklerden sonra mideyi rahatlatmak için içilen sodalar, yaşlı bireyler arasında oldukça yaygın bir alışkanlıktır. Ancak burada önemli bir nokta var. Bu içecekler, özellikle tuz oranı yüksek olanlar, böbrekler için ciddi bir tehdit oluşturur. Çünkü içlerinde bulunan yüksek miktarda sodyum, yani tuz, yaşlandıkça çalışma kapasitesi azalan böbreklerin yükünü daha da artırır. Yaş ilerledikçe böbrekler tuzu süzme ve vücuttan atma konusunda zorlanır. Bu durumda fazla tuz vücutta su tutulmasına sebep olur, ödem dediğimiz şişliklere yol açar ve tansiyonun yükselmesine neden olur. Yüksek tansiyon ise böbrekleri yıpratan en büyük etkenlerden biridir. Yani bir bardak soda, kısa vadede serinletici veya mideyi rahatlatıcı gelebilir ama uzun vadede böbreklere fark ettirmeden zarar vermeye başlar. Özellikle günlük düzenli olarak tuzlu soda içmek, böbreklerinizi yavaş yavaş yoran bir alışkanlıktır. Bunun yanında aşırı mineralli içeceklerin başka bir tehlikesi de vardır. İçerdikleri fazla kalsiyum ve magnezyum, bazı kişilerde böbrek taşı oluşumunu tetikleyebilir. Böbrek taşları yalnızca şiddetli ağrılara yol açmakla kalmaz, aynı zamanda böbreğin dokusuna zarar vererek ilerleyen yaşlarda böbrek yetmezliği riskini de artırır. Bu yüzden özellikle yaşlı bireylerin bu tür içecekleri sağlıklı diye abartılı şekilde tüketmemesi gerekir. Burada altını çizmek gerekiyor. Sodayı hayatınızdan tamamen çıkarmanız şart değil. Fakat özellikle tuzlu sodalardan uzak durmak, soda içilecekse tuzsuz olanını tercih etmek ve bunu da haftada birkaç kez de sınırlamak böbrek sağlığınız için çok daha doğrudur. Susuzluğu gidermek için asla soda ya da mineralli içecekleri tercih etmeyin. Böbreklerin gerçek dostu sade sudur.
Günlük sıvı ihtiyacınızı karşılamak için suya öncelik verdiğinizde, böbrekleriniz çok daha rahat çalışır ve sağlığınızı uzun yıllar boyunca korur. Unutmayın, küçük görünen alışkanlıklar yaşlılıkta çok büyük fark yaratır. Azı karar, çoğu zarar sözü sodalar için fazlasıyla geçerlidir. Önemli olan ölçülü tüketmek ve böbreklerinizi yıpratacak fazlalıklardan kaçınmaktır. Altıncı içecek, alkol. Her ne kadar sosyal ortamlarda keyifli bir alışkanlık gibi görünse de, özellikle yaşlı bireyler için böbreklere büyük bir yük oluşturur. Alkol, karaciğerden sonra böbreklerin de işini zorlaştıran en önemli faktörlerden biridir. Çünkü böbrekler, vücuttaki toksinleri süzmekle görevli organlardır ve alkol bu süzme görevini doğrudan etkiler. Fazla alkol tüketimi, böbreklerin çalışmasını yavaşlatır ve uzun vadede böbrek dokusunda hasara yol açabilir. Yaş ilerledikçe böbreklerin kapasitesi doğal olarak azalır. Alkol tüketildiğinde böbrekler daha fazla çalışmak zorunda kalır. Bu da hem böbrekleri yorar hem de vücutta sıvı dengesinin bozulmasına sebep olur. Aynı zamanda alkol, tansiyonu yükselten ve dehidrasyona yol açan bir etkiye sahiptir. Dehidrasyon, yani vücudun susuz kalması, böbrek taşlarını tetikleyen bir diğer önemli faktördür. Yani bir bardak alkol bile yaşlı bireylerde böbrek sağlığını olumsuz etkileyebilir. Bunun yanında alkol ile birlikte alınan bazı karışık içecekler veya yüksek şekerli içecekler de böbreklerin yükünü artırır. Şekerli veya aromalı alkoller böbreklere ekstra iş yükü bindirirken aynı zamanda karaciğerin de yorulmasına sebep olur. Bu da metabolizmanın yavaşlamasına ve böbreklerin daha çabuk yıpranmasına yol açar. Burada önemli olan nokta, alkolden tamamen uzak durmak olmasa da ölçüyü kesinlikle kaçırmamaktır. Özellikle yaşlı bireylerin haftada birkaç kez ve küçük miktarlarda tüketmesi, böbrek sağlığını korumak için kritik öneme sahiptir. En sağlıklısı, susuzluğu gidermek ve böbrekleri yormamak adına alkolden uzak durmak ve suya öncelik vermektir. Unutmayın, küçük bir bardak alkolün keyfi kısa sürer ama böbrekleriniz üzerindeki etkisi uzun vadeli olabilir. Ölçülü davranmak ve böbreklerinize öncelik vermek, sağlıklı bir yaşlılık için yapabileceğiniz en değerli yatırım olacaktır. Yine de mümkünse, alkolü tamamen bırakmanız sağlığınız için çok olumlu olacaktır. Yedinci ve son içeceğimiz, bazı bitki çaylarının aşırı tüketimi. Bitki çayları çoğu zaman sağlıklı ve doğal olarak düşünülür. Fakat fazla miktarda ve sürekli tüketildiğinde böbrekler üzerinde ciddi bir yük oluşturabilir.
Özellikle idrar söktürücü etkisi olan bitkiler, uzun süre ve fazla miktarda tüketildiğinde böbreklerin yorulmasına neden olur ve vücudun sıvı, elektrolit dengesi bozulabilir. Bu durum özellikle yaşlı bireylerde daha ciddi sonuçlar doğurabilir. Böbrek taşları oluşabilir, tansiyon dalgalanabilir ve enerji seviyesinde düşüş görülebilir. Özellikle ısırgan otu çayı, ada çayı, kuşburnu, biberiye çayı ve mate çayı doğru miktarda faydalıdır. Ancak aşırı tüketildiğinde böbreklerde ekstra iş yükü yaratır. Bu çayların idrar söktürücü özellikleri böbreklerin daha yoğun çalışmasına yol açar ve vücutta önemli mineral kayıplarına sebep olabilir. Ayrıca bazı bitki çayları doğal olarak kafein veya etkili bileşikler içerir. Fazla tüketildiğinde bu bileşikler böbrekleri zorlamakla kalmaz, aynı zamanda kalp ritmi ve tansiyon üzerinde de etkili olabilir. Yaşlı bireylerde bu durum, özellikle böbreklerin doğal fonksiyonlarını kaybetmeye başladığı dönemlerde risklidir. Sıvı kaybı ve minerallerin dengesizliği hem kas sağlığını hem de genel enerji seviyesini olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle bitki çayları içmek keyifli ve faydalı olsa da günde maksimum 1-2 bardak ile sınırlamak ve çeşitlendirmeyi dengeli yapmak böbrek sağlığı açısından kritik öneme sahiptir. Unutulmamalıdır ki böbrekler vücudun en önemli temizleme organlarından biridir. Onları korumak sadece böbrek taşlarını ve diğer sorunları önlemekle kalmaz, aynı zamanda genel sağlık, enerji ve yaşam kalitesini de doğrudan etkiler. Bitki çaylarınızı keyifle içebilirsiniz. Ancak aşırıya kaçmamak ve böbreklerinize yük bindirmemek, sağlıklı bir yaşlılık için atılacak en değerli adımdır. Sevgili izleyiciler, bu videoda sizlerle böbrek sağlığınızı olumsuz etkileyebilecek 7 içeceği ele aldık. Kahve ve siyah çayın aşırı tüketiminden hazır paketli meyve sularına, tuzlu sodalardan alkole kadar pek çok yaygın içeceğin böbrekler üzerinde nasıl olumsuz etkiler yaratabileceğini detaylı bir şekilde anlattık. Ayrıca bazı bitki çaylarının aşırı tüketiminin de böbrekler için risk oluşturabileceğini ve sıvı elektrolit dengesini bozabileceğini paylaştık. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında kendi deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Paylaşacağınız her yorum hem sizi hem de sevdiklerinizi bilinçlendirecek ve sağlıklı alışkanlıklar konusunda farkındalığı artıracaktır. Unutmayın, böbrekleriniz vücudunuzun en değerli temizleme organlarıdır. Onları korumak için günlük seçimlerinize dikkat etmek çok önemlidir. Sağlıklı, bilinçli ve mutlu bir yaşam için bizimle kalın.